Tamam. Şimdi hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alp. Türk'üm ama Belçika'da yaşıyorum. Bu biraz normal olabilir. Annem İstanbullu, babam Afyonlu. Anneannem İstanbullu. İşte ben de yani sıkılıyorum. İlkokul 2'ye gidiyorum. Dersler görüyorum. Çok hiç kimse benimle oynamıyor işte. Ondan sonra işte annemi çok seviyorum. Ondan sonra da anneannem de beni çok seviyor. Ona işte sıkılıyorum yani. Televizyon izliyorum. İşte sıkılmak için, sıkılmamak için.
Neler anlatacaksın onları söyle. Covid'den dolayı çok sıkıldın. O yüzden bu kanalı açtık.
Koronavirüsten sıkıldım.
Arkadaş edinmek istediğin için bu kanalı açtık.
İşte arkadaş olmak istiyorsanız benimle like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açacağım ve
Yorumlar atsınlar, sen de onlara cevap yaz.
yorumlar attığınız zaman ki hepinize yorumları okuyacağım ve cevap verip kalp bırakacağım.
Oyuncaklarını anlatacak mısın ileriki bölümlerde?
Evet, oyuncaklarımı anlatacağım.
Buradaki yaşantını
Yaptığım şeyleri anlatacağım. Televizyonda ne şeyleri anlatacağım. Hatta size göstereceğim.
bakıyorsun. Hı hı.
Ki siz de
Onlar da sana tavsiye versinler, değil mi?
evet ki yorumlara yazın. Ben de o filmi yapmaya başlayayım.
Ne istediklerini mi senden yazsınlar?
Evet.
Tamam.
Haydi. Hadi. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdi bu bir tanıtım videosu.